Arkadaşlar, Karadeniz'den yağmurlu bir günden herkese selamlar, sevgiler. Galiba arkada yağmur yağıyor. Biliyorum herkes yağmuru istiyor. İnşallah bir an önce sizin bulunduğunuz yere de yağmur gelir. Şöyle başlıyorum arkadaşlar. Özellikle favorilerde soru olarak beklediğim aktif öğrenme. En son sorusu iki bin on altıda sorulmuştur. Karşımıza soru olarak gelebilir. Aktif öğrenmede anahtar kelimeler öz değerlendirme, öz düzenleme, öz denetim gibi özlü kavramlardır. Aktif öğrenmede işbirliği vardır ama bu işbirliği önce bireysel sonra grupladır. Yani şöyle düşünün, kar topu vardı ya, bir kişi, iki kişi, dört kişi, sekiz kişi ya da düşün, eşleş, paylaş ya da tereyağı ekmek gibi. Bir teknik önce bir kişiyle başlayıp sonra grup oluyorsa bu bir aktif öğrenme tekniğidir. Aktif öğrenmede bütün sorumluluğu öğrenci alır. K P S S sürecinde öğretmeniz ama sadece bu yaklaşımda öğrenci olarak kabul ediyorum sizleri. Öyle diyorum ve diyorum ki sorulursa da siz aktif öğrenmenin birebir yaşayan örneğisiniz. Kararları alan, sorumluluk alan, kendini motive eden, kaynak alan, çalışan, dershaneye giden, gitmeyen, her türlü süreci kendi başına yöneten sizsiniz. Dolayısıyla aktif öğrenmede bütün sorumluluk sizdedir. Bunu unutmayın. Aktif öğrenme gelirse seni sana soracak. Aktif öğrenmede senin adına kimse karar alamaz. Sana kimse şu kadar çalış, şunu çöz, şunu yap, bunu et. Ö- kimse derken öğretmen bunu diyemez. Bütün sorumluluk, bütün karar mekanizması sensin. Bir daha toparlıyorum. Aktif öğrenmede anahtar kelimeler, özlü kavramlar, öz değerlendirme, öz düzenleme, öz denetim gibi kavramlar. İşbirliği önce bireysel, sonra grupladır. Bir de sorularda böyle kendisi, kendi gibi ifadeler kullanır. Yani metin kendine hedef belirler, kendi performansını kendisi değerlendirir, öğrenme eksiklik, e, eksikliklerini görür giderir, kendine bir e, çalışma programı hazırlar gibi kendi kendisi gibi ifadeler birazcık daha fazla yer almaktadır. Görüşmek üzere, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.